<clears throat> Oğlum daha geçen ilk bölümden şu Philip Box başarımını aldık. Adam geldi ya. Neyse. Oduna ihtiyacımız var çünkü boş eşyaları buraya koyacağım. Şunları da koyalım. Silah üretme ve mermi üretme masası. İki tane artmıştı bu. Oğlum bundan zıplayamıyor mu? Şurada. Bak burada lav var. O yüzden kapadım orayı. Ben bu lavlı yerden nasıl çıkacağım ya? Dur blok alayım da. Tamam. Tamam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aha. Şuradan bol bol hem karpuza çok ihtiyacımız yok. Nedense acıkmıyoruz da. Bu arada harbi niye acıkmıyor? Oyun modu zorda şu anda. Tamam ya, şimdilik alayım. Bu kadar yeter. 3 tane sandık yaparım. Aa. Bir uyusak çok iyiydi de. Bir sandık yapayım bu arada ya. Şimdilik şöyle iki tane. Dur buraya koyma. Dur bir hepsini at. Benim klasik şeyimi biliyorsunuz zaten. Mermileri bir al. Bu bazı şeylere şimdilik ihtiyacımız yok. Çubukları al. Blokları. Bu düşen bloklar değil. Blokları al. Tahtayı al. Bunu al. Süngeri al. Netherrack'ı al. Bunu al. Bir tane elması buraya bırak. Şöyle bir elmas eşyalar yapmayalım mı ya?
Elmas kürek bir de. Aman yanlış mı saymışım? Bir tane elması ver. Elmas tam yetti bu arada. Şöyle. Hop. İşte full set. Çok iyi olmadı mı? Durun siz daha, buna büyü de basacağız. Ha bu arada demiştim ya üstteki netherite'i kırarız diye. Bir ara kırarız. Ha, bir dakika lan, bir daha demir ver. Kalkansız olur mu hiç? O kadar elmas setimiz var ama kalkansız da olmaz yani. Şimdi aşağı inebiliriz. Çapa da yapsam iyi olacak da elmasım yok. Gerçi ne diyorum ya, burada sınırsız elmas var neredeyse. Bütün eşyaları yaptık. Aa, skalp. O hem skalp hem bu şeyi kırıyor. Oh, XP kasalım birazcık buradan ya. Büyü basacağız neticesinde. Ben yavaştan acıkmaya başlıyorum da hala acıkmadım tam. Bir ses mi duydum lan ben az önce? Bu ne? Aa, bu da kitaplık. Aa, kömür de var burada, çok iyi. Aa, yün, yatak yapabilirim. Sonunda. Yün neyle daha hızlı kırılıyor? Kılıçla daha hızlı kırılıyor. Lan bu niye? Kırmızı <laughs> bir de. Aa, bu ne? Ha, bakır. Aa, altın. Işık. Demir. En taşı. Bu ne? Çamur mu bu? Heh, işte zümrüt bloğu. Ben o kadar malzeme yaptım hepsini. Oğlum bir durun lan. Envanterim doldu taştı. Envanterim doldu taştı.
Çimentolar var burada be. Redstone. Fener. Kömür bloğu. Cam. Aa. Oğlum çok bir şey. Oha, gene elmas. Elması attım yanlışlıkla. Ya kazmamı attım. Şu kazmayı ver, kazmayı. La elması aldım gene. La kazmayı ver. Gene aldım attım. Ha? Envanter çok doldu ya. Ben büyü basacağım artık bu arada ya. Duralım burada. Elmaslar var burada. Bunlardan da level kasarız. Ha, bir dakika tamam dur, lapis. Bu eşyaları bir şekilde yok etmem gerekiyor benim ya. Elmas. Yukarı çıkıp sandığa koyacağım hepsini. Burayı iyice bir açayım bir dakika ya. Şu katmanı full temizleyeceğim. Şöyle bir aç.
Oh. Ne sesiydi lan o? Kılıcımı çektim. Şu yukarıya bakınca ne kadar korkunçtu ya. İyi ki ikili ikili kaz. Korkuttum. Korkuttum. Ya. Blok verin bana ya. Blok alacağız dedik de bu kadar envanteri doldurmasam benim keşke. Hep 2-2 almışım blokları. Ha, acıkıyorum bu arada. Herhalde korku modları yavaştan gelince acıkmaya başladım. Ya aga. Aa, burayı bayağı açmıştım. İyi. Ha, bir dakika, şu dedim ha. Burayı komple bir açalım bu sefer cidden. Bu sefer hızlı kırılıyor. Tabi alttaki. Üstteki o kadar hızlı kırılmıyor da. Hem buradan da biraz XP kazarız.
Şurayı komple bir açalım. Bu arada sesim bozuk geliyorsa sadece izleyin. İki blokluk bir canavar var. Anomali. O şeyden iyi izleyecektim de anomali 2 blokluk. Normal değil. Anomali dediğim bu arada o Güç Ateşi vs anomalideki değil. Normal insan hali bu. Şunları da alalım. Oo. Çok iyi. Bir iç için. Oğlum. <laughs> Hepsini buraya attım. Oha. Yavaş. <laughs> Bunlar ne? Yukarıda elmas. Bir dakika, benim geldiğim yer neresi ya? Ha, şurası. Ya şundan korktum ya. Aga koy şunların hepsini. Ay, neyse bu bölümlük bu kadar, bay bay. Ben bir düzen